Son dönemde ben yoğun bir yaz geçirdim. Danışanlarımla olan ilişkim de daha yoğun ve derindi. Bence kendimle ve dünyayla olan ilişkim de öyleydi. Ve sanırım hayatında tabii ki bir travma terapisti olmanın da etkisiyle önemli dönüm noktaları içinden geçen, bir daha bir şeylerin eskisi gibi olma ihtimalinin düşük olduğu deneyimler yaşayan insanlarla daha sık buluştum. Genel olarak insanların bu noktada telaşı bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunun sebebi bir kayıp olabilir, bunun sebebi artık büyümek olabilir, bunun sebebi ayrılmak olabilir, bunun sebebi maddiyatla ilgili bir değişim olabilir veya artık dünyanın yeni düzeninde zaten kolektif olarak hepimizin bir şeylerin eskisi gibi olmayacağı bilincinin getirmiş olduğu varoluşsal bir çağrı olabilir. Bir şeylerin eskisi gibi olmamasından neden bu kadar korktuğumuzu aslında çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü nörolojik olarak da sinir sisteminde tanıdığımız, bildiğimiz olayların bazı kayıtlı kodları var. Dolayısıyla insanın kendine güvende hissetmesi nörolojik olarak da anlamlı. Eskilerin dediği gibi en iyi dert bildiğin derttir. Dolayısıyla yeni olan her şey insanı korkutur ve bir şeylerin artık eskisi gibi olmayacağını fark ettiğiniz yerde de ortaya bazı kaygılar çıkabilir. Fakat ben bu alanı biraz çok sevdiğim bir kavramla açıyorum seanslarımda. Neşeli hüzün kavramı. Neşeli hüzün sanırım böyle mesela şu anki Eylül'ün içindeki yaz gibi. Biliyoruz artık sonbahar, biliyoruz böyle güneşli ve neşeli günler artık çok fazla bizi ziyaret etmeyecek. Ama yine de neşesine kapı aralıyoruz. Ama yine de hüznünü de duyuyoruz aynı zamanda. Neşeli hüzün yağmurdan sonra gelen toprak kokusu gibi. Neşeli hüzün o rengarenk gökkuşağının tam da fırtınadan sonra açması gibi bir hal. Dolayısıyla hayatınızdaki kayıpları, yasları, değişimleri, dönüşümleri, büyümeleri, olgunlaşmaları ve tüm zorlukları biraz böyle bir yerden okumanın kıymetli bir bilişsel değişiklik yaratacağına inanıyorum. Çok klasik ve klişe psikolojik tavsiyeler vardır. İşte hayatın tadını çıkar, anın tadını çıkar, önemli olan o anın içinde güzellik bulmak, yaşamak gibi. Bize bunlar çok tanıdık ama aynı zamanda da boş gelir. Çünkü insanlar terapide ya da bütün yolculuklarda çok büyük şeyler arıyorlar. Büyük müdahaleler, büyük çözümler, büyük cümleler. Halbuki değişim ve gerçeklik o çok küçük, çok sıradan, çok basit hallerin içindeki derin anlamı keşfetmekle başlıyor. O yüzden belki siz de bugün bu videodan benim çok sevdiğim o neşeli hüzün kavramını kendi kulağınıza rengarenk tüylü bir küpe haline getirir ve üzerinize taşırsınız.
Ben hayatın içindeki hüzünlere artık neşe katmayı, onların içindeki değişimi ve dönüşümü zaten benimle sonsuza kadar kalmayacağı gerçeğinin içindeki özgürlüğü ve geçiciliği seviyorum ve bu pek çok sıkıştığım yerde bana yol gösteriyor. Danışanlarımın sıkıştığı yerlerde gerçekten bunu anladıklarında kendilerine yol ve rota bulduklarını biliyorum. Bu aynı zamanda da neden zor? Nörolojik kısmını konuştuk. Birazcık da bu dinamik açıdan ve sembolik açıdan bir ölüm. Belki sizin içsel ölümünüz dışarıda çok sevdiğiniz birinin ölümüyle de gerçekleşmiş olabilir. Belki sizin içsel ölümünüz dışarıda birinin doğumuyla da gerçekleşmiş olabilir. Buradaki sembolik ölüm şu demek: artık sen eski sen değilsin. Yani o eski senin, bizim kahramanın ölümü dediğimiz hikayenin başladığı yer. Evet, bir kahraman ölecek ki başka bir kahraman doğsun ve ölümler zordur, zorludur. Rahimdeki bebeğin rahimdeki hayatının bitmesi, oradaki ölümü, dünyadaki hayatının başlaması gibi. Dolayısıyla yası da biraz böyle bir yerden ele aldığımızda o yeni senin hiç tanımadığın haliyle tanışmak, büyütmek, kavuşmak, onunla yol bulmak gibi zorluklarının bazen insana çok geldiği, ağır geldiği haller olabiliyor. O ağırlıkları, halleri yumuşatmak için de yollara ihtiyacımız var. O yüzden Eylül'le beraber ben hep böyle yeni yıl sanki benim için Eylül gibi. Belki çocuklar okula başladığı için, belki tatiller bittiği için, yazlıklar kapandığı için, şehir kalabalıklaştığı için bilmiyorum ama benim için Eylüller böyle oturup Ekim'e kadar neler olup bittiğine bir bakma. Ekim zaten adıyla müstesna. Ektiklerinle Kasım'ı karşılayıp belki de artık neyi farklı yapmam lazımın kararını vermek için güzel bir vakit olabilir. Yaz bitti. Belki yazın son günlerinde domatesler hazırladınız kış için. Belki evinizi derleyip toparladınız. Belki çocuğunuzun okuluna hazırlık için dolapları şöyle bir döktünüz. Haydi bugün benim vesilemle bu Eylül'de heybenize bir de neşeli hüzünle bakacak bir şeyler ekleyin. Neler vadesini doldurduysa Ekim'e kadar neyi ekmek istediğinize karar verip Kasım'ı ektiklerinizle karşılamaya niyet ederek gerçek bir kış hazırlığı yapabilirsiniz diye inanıyorum. Bu yaz vadesi dolmuş aşklar olabilir, hüzünler olabilir, bakış açıları olabilir. Evinizi tıka basa dolduran ama ihtiyacınız olmayan eşyalar olabilir. Neyi atmanız gerektiğini düşünüyorsanız tam da bu sonbahar güzel bir vakti olsun bunun. Bence Eylül sembolik olarak da çok kıymetli bir dönem. Bu dönemde yeni halinizi, yeni sizi siz yapan, eskilerden kurtulduğunuz, belki özleyeceksiniz eski hallerinizi, evet.
Ama artık şikayet etmeyi bırakarak, evet artık şu anda elimizde bunlar var. Elimizde yeni sen var. Bu yeni senle ne yapmak istediğine karar vereceğinde bir vaktin var. Bunu seçmeye davet ediyorum. Bu seçimi yaparken yazabilirsin, çizebilirsin. Bu seçimi, bu yolu kurmayı kolaylaştırırken kendine uygun bir yol bulman da çok kıymetli. Herkes kışlık domatesi aynı yoldan yapmıyor, değil mi? Yani yazın insanlar hazırlarken ben bakıyorum, kimisi kaynatıyor, kimisi kurutuyor, kimisi küçük doğruyor, kimisi rendeden geçiriyor, kimisi başka türlü bir pişirme yöntemi kullanıyor veya kavanozlama saklama yöntemi tercih ediyor. Herkesin kendine göre bir yolu ve yöntemi varken senin de kendini bulman, yok olan, sembolik olarak ölen hallerinle vedalaşmak ve yeni halinle buluşmak için yolunu kolaylaştıracak yöntem sana özgü bir yöntem olmak zorunda. O yüzden lütfen başkalarının yöntemlerinden ilham alabilirsin tabii ki ama başkalarının yöntemlerinin sende işe yaramadığı durumlarda da yeni yöntemler denemek konusunda lütfen istekli ve cesaretli ol. Bu yöntem terapi olabilir veya olmayabilir. Belki senin yöntemin kışlık domates hazırlamaktır. Belki evini toplayıp temizlemek veya toprakla buluşmak, hayvanlarla vakit geçirmek, spor yapmak, yoga yapmak, ibadet etmek, dua etmek, yola çıkmak, seyahat etmek. Etrafındaki insanların kendilerini bulmak ve buluşmak için kendilerini oldukları haliyle sevmek ve her yeni haline de alan açmak için hangi yöntemlere başvurduklarını da izleyip inceleyebilirsin. Ama kendi yolunu bulmak konusunda yaratıcı olmanı tavsiye ediyorum. Unutma, bu dünyanın en büyük naleti koşullar. Bu koşullar her yerde karşına çıkacak. Takdirin, onayın, sevginin koşullara bağlı olduğu bu dünyada sen hadi gel kendini sevmen için sahip olduğun koşulları gözden geçir. Kendini kabul etmek için ve sevmek için hangi koşullar koyduğuna hadi gel bir bak. Ve yeni senin artık eski senden en önemli farkı bu koşulların olmadığı bir varoluş olsun. Kendinle olan ilişkini bu koşullardan arındırmayı başarırsan diğerleriyle, yani seviyorum dediğin insanlarla olan ilişkinde de koşullar giderek azalacak ve bir gün birilerini gerçekten sevebilmeyi başarmış olacaksın.